Evet, Gazeteci Perspektifinden herkese merhaba. Bugün Çağla Tuğaltay cinayeti ile ilgili olarak bir iddiamı tekrar gündeme getireceğim. Ve bu iddiamı bilimsel bir teknikle destekleyeceğim. Aslında bunu 2,5 sene önce fark etmiştim. Hatta sizlere şöyle göstereyim. Sanırım o dönemde YouTube üzerinde Çağla ile ilgili yayın yapan tek kişi Pınar Hanım'dı. Ben de iddiamı Pınar Hanım'a iletmiştim. Sağ olsun o da ismimi de geçirerek bu konuya dair bir yayın yapmıştı. Gördüğünüz gibi 9 Mayıs 2023 tarihinde. İsterseniz bu videoyu da izleyebilirsiniz. Peki iddiam neydi? Kısaca bahsedeyim. İki farklı zamanda, iki farklı programa bağlanan sözde iki farklı kişi var. Fakat biraz dikkatli dinlerseniz bu kişilerin sesleri aynı. İlki 2017 senesinden TV8'de Serap Paköz'ün sunduğu Gerçeğin Peşinde programı. Bu programa Yeliz isimli bir kişi bağlanıyor. Kendisi Çağla'yla aynı dönemde okula başladığını iddia ediyor. Aynı sınıfta değiller, farklı sınıftalar. Bu Yeliz isimli şahsın iddiası şu. Okul kantinini işleten Ayhan isimli birisi var. Bu kişinin yanında da ona yardım eden genç bir akrabası var. Onun da ismi Adem. Bu Adem isimli genç Çağla'nın ölümünden hemen sonra ortadan kayboluyor ve bir daha ne kantinde ne okulda ne de okulun çevresinde görülmüyor kendisi. Yeliz Hanım bu durumu hemen fark ediyor aslında ve programa bağlanarak Adem Bey'in araştırılmasını istiyor. Bu arada sesleri karşılaştırmadan önce bu kişilerin iddialarındaki mantık hatalarına da değineceğim. Diğer programda 2020 senesinden Uçan Kuş TV'de Pınar Ergüner'in sunduğu Olay Yeri programı. Bu programa da Aslı isminde birisi bağlanıyor. Cinayetin işlendiği dönemde Çağla'nın evine yakın bir yerde ikamet ettiğini söylüyor. Fakat kendisi şu anda Almanya'daymış. <clears throat> Bu kişinin iddiası da şu. O dönemde o çevrede pek çok inşaat var. Yani bir nevi inşaatta çalışan işçilere dikkat çekmek istiyor kendisi. Özellikle tek başınayken, evde kimse yokken eve sessiz telefonlar geldiğini söylüyor. Evden iç çamaşırları çalınıyor bu kişinin. Hatta bir gün kendisi evde yokken, kuzeni ve erkek arkadaşı evdeyken bir adam evin kapısını pek de zorlamadan içeriye giriyor. Fakat kuzeninin sevgilisini gördüğü için kaçıyor. Aslı Hanım'ın kendisi bu tarz söylemlerde bulunuyor.
Bu şahısların iddialarını değerlendirmeden önce bir de seslerine bakalım. Önce Yeliz Hanım.
Liseden aynı sınıfta değilim ama aynı dönemde başladık biz onunla. Yani Çağla çok güzel bir kızdı. Saçları upuzun, dümdüz bir kız arkadaşımızdı. O zaman da yani beraber başladığımız zamanda da işte kantinci bir arkadaş Ayhan Bey vardı. Onun akrabası onun yanında çalışıyordu. Yani aynı okulda işte beraber.
Aslı Hanım'a geçelim.
Müteahhit de o apartmanı bize o süreçte hani oturalım ev yapılana kadar diye verdi. Bizim oturduğumuz apartmanın da zaten içindeki bütün daireler henüz bitmemişti. Tam karşısında da aynı müteahhit yine başka bir inşaat yapıyordu. Şimdi, tabii tuhaf şeyler oluyordu. Tuhaf telefonlar geliyordu sürekli. Böyle bir sessiz telefonlar. Ben ne zaman eve girsem, işte okuldan gelsem annem çalıştığı için gündüz evde olmadığı için telefon açıyordu. Ya dinliyordu sesimi ya böyle kısık sesli abuk subuk bir şeyler söyleyip işte ondan sonra kapatıyordu falan.
Aslında birazcık dikkatli dinlediğinizde bile anlıyorsunuz. Fakat ben bunu daha da somutlaştırmak istedim ve bu yüzden böyle bir video çekiyorum. Önce söylemleri değerlendirelim. Daha sonra da karşılaştırmaya geçelim. İlk olarak Yeliz Hanım. Yeliz Hanım'ın söylemlerindeki mantıksızlık şu. Adem Bey'in Çağla'nın ölümünden hemen sonra ortadan kaybolmasını çok kısa bir sürede fark ediyor. Yani olay zamanı diyebiliriz. Ve kendisi bunu 17 sene boyunca hiçbir programda söylemiyor. Hatta kendisi bile dile getiriyor bu durumu. Evet biliyorum, anne 17 sene boyunca televizyonlara çıktı, program program gezdi. Fakat ben hiçbirine bağlanmadım diyor. Bu durumun sebebi ne peki? Sebebi yok. Yani koskoca 17 sene boyunca beklemenizin ve şimdi kalkıp bunları anlatmanızın nedeni nedir? Bu soruyu kendisi de soruyor. Fakat neden bağlanmadım, neden anlatmadım bilmiyorum diyor. Aslında ortada mantıklı bir sebep yok yani. Aslı Hanım'a geçelim. Aslı Hanım'ın iddialarındaki tutarsızlık ve mantıksızlık aslında daha da fazla. Önce dikkatimi çeken bir durumdan bahsetmek istiyorum. Kendisi o dönem 19 yaşında ve lise son sınıfta olduğunu iddia ediyor. O zamanlar lise bugünkü gibi 4 sene değildi, 3 seneydi bildiğiniz gibi. Yani 19 yaşında olup lise sonda olmak elbette mümkün ama bana garip geldi açıkçası. Herhalde Aslı Hanım 2-3 sene sınıfta kalmış gibi gözüküyor.
Gelelim mantıksızlığa. Şimdi düşünün, evde genç bir kız var. Eve sessiz telefonlar geliyor. Ve bu telefonlar hep de anne baba yokken geliyor. Bir gün eve hırsız giriyor. Bir takım eşyalar çalınıyor. Telefon gibi, müzik seti gibi. Başka bir gün, belki aynı kişi, belki farklı bir kişi. Birisi eve giriyor. Bu kişi bir sapık ve kızın iç çamaşırlarını alıp gidiyor. Başka bir zamanda da evin kapısı zorlanmadan pat diye içeri bir adam giriyor. Yani düşünün, tüm bunları yaşıyorsunuz ve bir kere bile polise gitmiyorsunuz. Yani ne kız gidiyor ne de anne babası. Böyle bir şeyin mümkünatı var mı sizce? Hatta bu soru da programda soruluyor. Ve Aslı Hanım bilmiyorum bir şuursuzluk yaşadık. Hani bilmiyorum neden gitmedik ki falan diyor. Hani bir değil, iki değil, üç değil. Belli ki bu kıza takmış, bu kızı takıntı yapmış bir sapık var ve siz hiçbir eylemde bulunmuyorsunuz. Kusura bakmayın ama bu durum bana hiç mantıklı gelmiyor. Bir de şu var, Aslı Hanım eve giren kişiyi çok net şekilde hatırladığını söylüyor. İnşaatta çalışan birisi. Hatta yüzü gözümün önünde falan diyor. Programda yanılmıyorsam Sedef Hanım vardı. Bunun üzerine kendisi Aslı Hanım'a robot resim çizdirebilir miyiz gibi bir soru soruyor. Bu soru sorulunca da Aslı Hanım yuvarlak cevaplar vermeye başlıyor. Acaba yanlış hatırlıyor olabilir miyim? Hani beynim bana bir oyun oynuyor olabilir mi? Çünkü bunlar hassas konular biliyorsunuz diyor. İşte standart bir tipti diyerek geçiştirmeye çalışıyor. Ya da işte yuvarlağımsı gözleri vardı gibi saçma şeyler söylüyor. Aslında bu eşkali de Savaş Bey'den biliyorsunuzdur. Bahsetmiş olduğu esmer, burnu kemerli diye tarif edilen şüpheli aslında Aslı Hanım'ın bu iddiasındaki şahıs. Savaş Bey'in en büyük şüphelisi bu kişiydi. Ve bu kişiyi araştıracaktı en son ama ne yaptı bilinmez. Ayrıca şunu da göstermek istiyorum sizlere. Adres çok net değildi ama ben biraz dikkatli dinledim ve öğrendim. Aslı Hanım bu evde oturduğunu söylüyor. Bu evin 2000 senesinde yapıldığını iddia ediyor. Hatta bazı evler tamamlanmamış, inşaat hala devam ediyormuş. Baktığınız zaman bu apartman hiç de 2000 senesinde yapılmış gibi gözükmüyor. Daha eski yıllara ait olduğu kesin gibi. 80'lerde yapılmış olması daha da muhtemel. En iyi ihtimalle 90'lar diyebiliriz ki 90'lar olduğunu da sanmıyorum. 70'lerin sonu 80'lerin başı olabilir ama 80'ler olma ihtimali daha güçlü diye düşünüyorum. Yani Aslı Hanım'ın 2000 senesinde yapıldığını iddia ettiği apartman da bu. Görüyorsunuz.
Şimdi gelelim analize. Aslında çektiğim ilk videoda bu konudan söz etmiştim. Bunun üzerine bir takipçim bana bir mail atmıştı. Konuyla ilgili bir şeyler yapacağından bahsetti. Fakat daha sonra bir dönüş yapmadı bana. Ben bu iddiamı somutlaştırmak ve daha sağlam bir zemine oturtmak amacındaydım. Bir takım araştırmalar yaptım. Sesleri bilimsel olarak nasıl karşılaştırabilirim diye araştırdım ve yazılımdan faydalanabileceğimi gördüm. Biraz yöntemden bahsedeyim sizlere. Birazdan yapacağım şey aslında kodlardan faydalanarak sesleri sayısal veriye dönüştürüp karşılaştırmak. İlk olarak TV8'deki programı kendi resmi sitesinden aldım. Uçan Kuş TV programındaki kesiti de YouTube'dan aldım. Tabii bunlar videoydu, yani MP4 formatındaydı. Bunları ses formatına çevirdim. Biliyorsunuz pek çok ses formatı var. MP3 gibi, WAV gibi. En ideal formatında WAV olduğunu öğrendim ve bu formata çevirdim. Çünkü dosyalar sıkıştırılmamış oluyor bu formatta. <clears throat> Yaklaşık 25 saniyelik kesitler aldım iki sesten de. Bunları 16.000 Hz'e çevirdim ses sıklığını. Ses kanalını da mono yaptım ve bu iki ses karşılaştırma yapılabilmesi için hazır hale gelmiş oldu. Başlayalım o zaman. Python kullanmayacağım. Colab'de göstereceğim. Colab nedir derseniz de Google'ın Python kodlarını tarayıcı üstünde çalıştırmaya yarayan bir servisi aslında. Burada Python kodlarımızı çalıştıracağız. Kod diyelim. İlk kodumuzu çalıştıralım. Aslında sesleri karşılaştırabilmek için gerekli olan ses kütüphanelerini yüklüyorum şu an. Sesler sayısal vektörlere dönüşecek diyebiliriz. Evet, kütüphaneler yüklendi. İkinci kodumuzu çalıştıralım. Burada da şöyle karşılaştırma için gerekli olan dosyaları seçeceğiz. Burada da dosyaları seç diyorum.
Aslı ve Yeliz'i seçiyorum. Aç diyorum. Aslı yükleniyor. Yeliz yükleniyor. Son olarak da şu. Burada sesler bir nevi kimliğe dönüşecek diyebiliriz. Şöyle. Çok uzatmak ve sizleri sıkmak da istemiyorum. Şimdi sonuç olarak bizlere 0 ile 1 arasında bir değer verecek. Bu sonuç 1'e ne kadar yakın olursa iki sesin aynı kişiye ait olma ihtimali o derece artıyor. Tam tersi 0'a ne kadar yakın olursa da aynı kişiye ait olma ihtimali o kadar azalıyor. Değer 0.7 veya 0.8 civarı ve üstünde çıkarsa bu çok büyük bir ihtimalle aynı kişi olduğu manasına geliyor. Aslında bunu yüzdelik olarak da düşünebilirsiniz. Mesela 0.48 çıktı diyelim. Bunu %48 gibi düşünebilirsiniz. Karşılaştıralım ve bakalım değer olarak ne çıkacak. Kodumuzu çalıştıralım. Bu arada karşılaştırdığım kesitler 25 saniyelik kesitler. Biraz önce size dinlettiğim kesitlerin aynısı. Evet, gördüğünüz gibi benzerlik skoru 0.837. 1'e oldukça yakın bir değer. Yani %83.7 gibi de düşünebilirsiniz bunu. Elbette 1 veya 0.99, 98 gibi 1'e çok yakın bir değer çıkmasını bekleyemeyiz. Çünkü iki ses arasında elde olmayan nedenlerden ötürü farklılıklar var. Konuşmalar iki farklı zamanda yapılmış. Yayının kalitesi var mesela. Sonuçta telefonla bağlanılıyor. Bu ses yayına veriliyor. Televizyondaki bu kayıt internete yükleniyor falan derken arada farklar oluşuyor ister istemez. Ya da mesela dikkat ettiyseniz Aslı Hanım'ın sesi biraz daha yankılı geliyor. Hani böyle evde perde, halı falan olmadığında ses biraz yankı yapar ya, öyle bir yerdeyken bağlanmış olabilir. Veya banyo gibi bir yerden de konuşuyor olabilir. Ama Yeliz Hanım'da mesela böyle bir şey yok. Sesi net ve düzgün bir şekilde geliyor bizlere.
Bir de konuşma tarzları arasında da tabii ufak farklılıklar var. Yeliz Hanım konuşurken daha neşeli ve hareketli bir anlatım tarzı var dikkat ettiyseniz. İşte Çağla çok güzel bir kızdı, saçları upuzun güzel bir kız arkadaşımızdı diyor. Olumlu şeylerden bahsettiği için biraz daha böyle pozitif ve daha mutlu bir anlatımı var, olumlu bir anlatımı var. Fakat Aslı Hanım da başına gelen talihsiz şeylerden bahsettiği için hani üzücü şeylerden bahsediyor ve onun anlatımı daha düz ve daha monoton. Bunlardan kaynaklı olarak da bir takım farklılıklar var. Peki ben bu videoyu neden çektim? Çekmemdeki maksat neydi? Aslında bu karşılaştırmayı bir adli ses uzmanı yaparsa ki çok benzer sonuçlar alacaktır. Hatta daha yüksek bir skor bile çıkabilir. Bu kişi bir rapor hazırlarsa ve bu rapor savcılığa sunulursa cinayetin seyrinin değişmesinde bir rolü olabileceğini düşünüyorum açıkçası. Savcı bunun sonucunda, bu rapor sonucunda bu kişiyi araştırmak isteyebilir. Bu kişiyi ifadeye çağırabilir. Siz neden iki farklı zamanda farklı programlara bağlandınız? Kendinizi farklı birisiymiş gibi yansıttınız ve neden böyle uydurma iddialarda bulundunuz gibi sorular sorabilir. Bu kişinin vereceği cevaplardan yola çıkılarak da bir yere ulaşılabilir ya da önemli bir ipucu elde edilebilir diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.